Herkese merhaba arkadaşlar. Initio Oud for Greatness parfümü. Koku grubu odunsu. Notaları söyleyeyim önce. Üst notasında muskat, safran, lavanta. Orta notasında ud ağacı, alt notasında patchouli. Bulabildiklerim bu kadar. Başka notası içinde galiba yok. Çok fazla notası yok. Ben bu parfümü kullanana kadar odunsu parfüm sevdiğimi bilmiyordum bile. Harika bir kokusu var arkadaşlar. Ben onun dinlenmemiş hali geldiğinde bana bir fıs sıktım böyle. Kokuyu daha dinlenmemiş, oturmamış parfüm olduğu halde bir tane daha sipariş ettim direkt. Daha dinlenmemiş olduğu halde parfüm yani. Çok hoşuma gitti. Evet, zaten en çok kullandığım parfüm de bu. Yazın kullanılacak bir parfüm değil arkadaşlar. Yaz için biraz ağır olur. Onun haricinde geri kalan mevsimlerde kullanabilirsiniz. Rüzgarlı havalarda, çok aşırı soğuklarda. Yani serin olan her havada kullanabilirsiniz. Yazın hariç. Yazın gitmez yani bu koku. Rahatsız eder sizi, etrafınızdakileri de. Yayılımı, kalıcılığını söyleyeyim size. 2 mi 2,5 metreye kadar falan yayılımı var. Benim koridorda bir ceketim var. 4 gün önce sıktım üzerine. Hatta 5 gün önce. 10 fıs sıktım ama. Yani 10 kere böyle biraz yıkadım üstümü. Tam 5 gündür koku yanından geçtiğim zaman koridordan geliyor arkadaşlar. Kalıcılığı falan çok iyi. 2-2,5 metre falan çok çok iyi. Yani yayılım olarak. Yani mesafeyi şöyle ölçüyorum. Elbiseme mesela göz kararı yaklaşıyorum. Kokunun geldiği yerde duruyorum. Ona göre ölçüyorum. Yani 2-2,5 metre korkunç bir mesafe. Normalde bir kol açımı veya 1-1,5 metre kadar olduğu zaman yayılımı parfümlerin çok iyi oluyor. Yani çok iyi demek o. 1 metre, 1,5 metre. 2,5 metre falan, 2-2,5 metre kapalı alanda bu. Bir de rüzgarlı havada olduğu zaman rüzgar taşıyacak yani kokuyu, daha da uçacak yani mesafe. Yani yayılımı falan bildiğin atom bombası. Odunsu parfüm arkadaşlar kullanmadıysanız kesinlikle denemeniz lazım. Dediğim gibi ben odunsu parfüm sevdiğimden bile haberim yoktu bunu kullanana kadar. Gerçekten çok iyi parfüm. Normalde evin içindeyken ben fazla parfüm sıkmıyorum ama ben bunu evin içinde bile sıkıyorum yani. O kadar sevdim bu kokuyu. Ben mesela arabaya falan biniyorum bunu. Böyle işte tanıdıklar falan ay ne kadar güzel kokuyorsun falan diyor. Ben şu diğer parfümlerim için birkaç tanesi haricinde öyle şey söyleyene pek denk gelmedim.
Buna bayılıyor millet. Erkek, kadın, herkes. Arkadaş falan böyle. Soluyor soluyor geziyor benim yanımda. Tester'ını alın arkadaşlar. Ben sevdim diye illa odunsu kokuyu sevecek haliniz yok. Beğenirseniz alırsınız. Her zaman dediğim gibi kör alış yapmayın. Yani aldığınız firma önemli değil. Ben bunu Kız Kulesi'nden aldım. Yani ille de Kız Kulesi'nden almanız da gerekmiyor. Aldığınız bir yer varsa deneyin. Ben bunu Emre'den alacaktım. Emre Boslu'yu söylemiştim ben size daha en baştaki videolarda. Ondan alacaktım. Kalıcılık olarak hani ya diğerleri de gösterdiğim diğer parfümler de iyiydi ama Emre'nin kalıcılığı falan daha iyi şimdi yani bunlara göre. Oradan alacaktım ama onda da yokmuş. Ben yine de bundan sipariş verdim. Ben hatta öbür şişeyi daha önümüzdeki sene ancak kullanabilirim. Çünkü dediğim gibi soğuk hava parfümü. Bu bitmez zaten bu. Artık neredeyse yani bahar geldi. Bir sene boyunca o parfüm dinlenecek. O dinlenirken bir tane daha alırım ben bundan. Yani o kadar sevdim ben bu parfümü. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Odunsu koku seviyorsanız kesinlikle imza parfümünüz olacak. Bayılacaksınız. Zaten kullananınız varsa aranızda bana hak verecektir yani. Parfümün ne kadar güzel olduğunu biliyorsunuzdur yani. Ben normalde şimdi çoğu videoda parfüm notalarını sayıp kalıcılık falan söyleyip, bu arada kendimi de görebiliyorum. Kalıcılığını falan da söyleyip videoyu bitiriyorlar ama ben biliyorsunuz parfümün nasıl koktuğunu anlatmayı seviyorum. Çünkü ben parfüm videosu izlediğim zaman yani kokunun nasıl olduğunu merak ediyorum. Kalıcılığı bilmem neyi falan beni ilgilendirmiyor. Bu tür şeyler kullandığımız için kalıcılık çok ön planda değil. Zaten bir şey beklemiyorum yani. Her zaman dediğim gibi bir şey beklemiyorum ben bunlardan. Arkadaşlar kokuyu safran kokusu falan da geliyor. Hani böyle demin söyledim. Genelde üst notada, yani üst planda pardon, ağaç kokusu yoğunlukta. Çok böyle odunsu. Ormanda yani daha net anlayacağınız bir şey söyleyeceğim ama şunu da söylemek istiyorum. Ormanda böyle ıslak ağaçların olduğu bir yerde gezersiniz, böyle bir odun kokusu gelir ya, böyle tertemiz toprak kokusuyla karışık. Öyle bir kokusu var. Tam olarak benim benzettiğim ne diye sorarsanız, kibriti ilk yaktığınızda bir çıkan duman var ya, o kokuyu eğer kibrit yaktıysanız almışsınızdır. O kokuya ben çok benzetiyorum bunu. Ben o kokuyu çocukken de çok severdim, o koku, kibritin kokusunu. Belki de zaten direkt sevmemin sebebi de odur. O koku dediğim gibi arkadaşlar çok benziyor. Çok uzatmayayım. 6 dakika oldu. Parfümle ilgili aslında ben bunu yani çok denedim.
Benim hani çok nadiren böyle güzelmiş denilen parfümlerinden birisi. Yani gösterdiğim parfümleri biliyorsunuz, gördünüz yani şurada. Şunlardan çok azını soran oldu parfümün ismine, parfümün güzelmiş diyen oldu ama çok değil. Bunu ne zaman kullansam ya biri beni kokluyor ya çok güzelmiş diyor ya parfümün ismini soruyor. Bu parfümü gerçekten hani sevmeme ihtimaliniz çok düşük arkadaşlar. Bu parfüm unisex diye geçiyor mu bilmiyorum. Ama çok böyle maskülen bir parfüm arkadaşlar. Hani kadınlara bunun yakışacağını hiç zannetmiyorum. Yani kendi görüşümü söyleyeyim şahsen. Bunu bir kadın sıkmış olsaydı bu parfümü, yani bilmiyorum arkadaşlar. Hiç yakıştıramazdım yani. Bir kadına yakışacağını zannetmiyorum bu parfümün. Çok erkeksi bir parfüm. Odunsu, içindeki bu safran kokusu falan da böyle bayağı yoğun geliyor. Yani bilmiyorum, unisex bir parfüm diye geçiyor mu bilmiyorum şimdi. Geçiyorsa da dediğim gibi bir kadına yakışacağını da zannetmiyorum. Yakıştırıp kendinizi hani seviyorsanız söyleyecek bir şeyim yok. Parfüm dediğim gibi zevk meselesi. Beğeniyorsanız kullanabilirsiniz tabii ki. Video bu kadar arkadaşlar. Çok fazla uzatmayayım. Dediğim gibi yani gidip 100 ml 50 ml her zaman söylüyorum almayın. Tester alın. Küçük bir tane testerını söyleyin, 3 ml 5 ml. Yani normalde de nereden alırsanız alın dinlenmesi gerekiyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Tester alıp kullandığınızda o parfüm hazır, kullanıma hazır bir parfüm değil. Yani testerını aldığınız parfümleri de alıp sıkıp bu ne ya rezaletmiş deyip bana küfür etmeyin yani. Bilginiz olsun. O parfümlerin de dinlenmesi gerekiyor. En az bunları dinlendirdiğiniz kadar onları da dinlendirmeniz gerek. İzlediğiniz için teşekkür ettim arkadaşlar. Herkese hayırlı günler.